Erkek çocukları geç konuşur. Bu normal. Bizim ailede herkes geç konuşmuş. E o da geç konuşur. Hocam konuşmuyor ama her şeyi anlıyor. Sorun yok yani. Bugün ailelerin en sık dile getirdiği yanlış bilgiler üzerine konuşacağız.
Dil, konuşma, ses, yutma, beslenme hepsi burada. Eğlence ve doğru bilgiyle hep karşınızda.
Herkese merhaba, ben dil ve konuşma terapisti Alperen. Bu videoda siz ailelerin doğru bildiği yanlışlar üzerine konuşacağız. İlk olarak çoğu kişinin söylediği erkek çocukları geç konuşur ve bu normaldir bilgisi üzerinde duracağız. Bu bilgi yanlış. Erkek çocuklarının geç konuştuğuna dair kesin bir bilgi, kesin bir araştırma yoktur. Geç konuşma aslında cinsiyetten bağımsız değerlendirilmelidir. Genellikle babası da geç konuştu, evet bizim çocuk da geç konuşacak gibi geri dönütler alıyoruz. Fakat erken müdahale çok kıymetli. Hatta bu videoda da çoğunlukla erken müdahale üzerinde duracağız. Erken müdahale edilmeyen çocuk okul çağına geldiğinde anlaşılırlıkla ilgili problemler yaşayacak. Bu sefer dikte çalışmalarında, söylenileni yazma kısmında zorlanacak. Hem akademik becerileri etkilenecek hem de sosyal anlamda çocuklar tarafından zorbalığa uğranma ihtimalleri olduğunu söyleyebilirim. İki. Bizim ailede herkes geç konuştu, o da geç konuşacak. Yanlış. Genetik yatkınlık etkili olabilir. Ama geç konuşan aileden gelmek tedaviyi geciktirmek için bir gerekçe değildir. Her çocuk bireyseldir. Bu çocuklar yıllar sonra bize geldiğinde ailelerin söylediği şey şu oluyor. Hocam bekledik, babası da geç konuşmuştu. Ama maalesef çocuğumda çıktılar, yani konuşma, sesler, üretimler başladı fakat anlaşılır konuşamıyor veya bir cümle kurarken çok basit kalıplar kullanıyor. Konuşma sırasında Türkçedeki yer alan ekleri çok sık kullanmıyor. Hala gelme gitme yerine gel ı ı yap ı ı gibi kalıplar kullanıyor. Bu sebeple erken müdahale, bir dil konuşma terapistinden destek alınması çok kıymetli. Bir diğer yanlış, konuşmuyor ama her şeyi anlıyor. O yüzden sorun yok. Yanlış. Alıcı dil anlama iyi görünse de ifade edici dil yani konuşma becerisi dikkate alınmalıdır. İki beceri bir bütün olarak değerlendirilmelidir. Özellikle gecikmiş dil konuşma tanısı konulan çocukların çoğu zaten alıcı dil anlama anlamında sıkıntı çekmeyen ama ifade etmeye geldiğimizde kendisini hala iki yaşın üzerinde olmasına rağmen jestlerle, mimiklerle anlatan, kendisini ifade ederken sözcüklerden yararlanmayan çocuklar oluyor. Bu çocukların da mutlaka bir desteğe ihtiyacı var. Yol haritası oluşturmak için mutlaka bir konuşma terapistinden destek alınması gerekiyor. Dördüncü yanlış bilgimiz, telefon, tablet onu sakin tutuyor. Konuşmasına da engel olmaz. Yanlış. Pasif ekran maruziyeti sıfır üç yaş arasında özellikle dil gelişimini olumsuz etkiler. Ekran yerine veya ekranda etkileşime ihtiyaç duyulur. Bir ekran kullanacaksanız bile, örnek veriyorum bir telefon, bir tablet, Mutlaka etkileşim içerisindeyken sürecin yürütülmesi gerekiyor. Yani sizler çocuğunuza telefonu, tableti verip çocuğun kenara çekilmesi ve ekrandan devamlı olarak videoları kaydırması veya oyunlara basması maalesef dil gelişimine katkı sağlamıyor. Çünkü dil bir araçtır. İletişim kurmak için bir araç olarak kullanırız. Konuşmaya ihtiyacımız olması lazım. Zihnimizdeki mesajları karşı tarafa aktarmak için kullanırız. Ekran kullanan çocuklarda genellikle sosyal becerilerinde zayıflama oluyor ve bu sebepten ötürü de dili bir araç olarak kullanma ihtiyacı hissetmiyorlar. Bu sebeple ekran kullanılacaksa bile mutlaka etkileşim üzerinden, yani tablet, telefon bende duracak ve birlikte onunla oyun oynayacağız. Birlikte izleyeceğiz o videoları. Videoları durdurup üzerine konuşacağız, sohbet edeceğiz. İşte acaba şimdi ne gelecek bakalım. Hmm, sence ne gelecek? Bence civciv gelecek. O da dedi ki mesela at gelecek. Bakalım hangi hayvan gelecek? Bastık ve izledik. Sonra durdurduk. Evet sen bildin, at geldi. Aa, kim geldi? At geldi gibi süreci daha etkileşimli, benle birlikte yapmasını olanak tanımam gerekiyor. beş. Okula başlayınca konuşur. Yanlış. Hazırlıksız bir çocuğun okula başlaması konuşmayı otomatik olarak hızlandırmaz. Hatta sosyal kaygıyı arttırabilir. Akademik becerilerinde sınırlılık görülebilir. Genellikle gecikmiş dil konuşması olup bekleyen ve okula başlatılan çocuklar bizlere başvuruyor ve hem dil becerilerinde işte uzun cümleler oluşturma, karmaşık cümleler kurma, cümleler içerisinde eklere, edatlara yer verme gibi problemler yaşanırken aynı zamanda anlaşılır konuşma konusunda da problemler yaşıyoruz. Araba yerine ayaba, kitap yerine titap veya çok daha büyük anlaşılırlık problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Bu çocuğun akademik başarısını etkilerken aynı zamanda sosyal anlamda da çocuklar tarafından zorbalanmaya maruz kalabiliyorlar. Okul açılmadan üç ay önce bize başvuruyorlar ve hızlı bir şekilde süreci çözmemizi istiyorlar. Terapi süreci her çocuk için bireyseldir. Bizler bazı çocuklarla altı ay, bazı çocuklarla bir yıl, bazı çocuklarla iki ay çalıştığımız olabiliyor. Erken müdahale çok kıymetli. Yaşıtlarından makas açılmadan mutlaka destek alarak yaşıtlarını dil becerileri açısından yakalatmak için çabalıyoruz. Altıncı yanlış inanış, konuşsun diye baskı yapmak gerek. Sürekli konuşturuyorum. Yanlış. Aşırı baskı çocukta kaygı ve kaçınma davranışına sebep olabilir. Dil gelişimi oyun ve doğal etkileşimle desteklenmelidir. Hadi araba de, hadi erik de, hadi şunu söyle gibi tutumlar çocuğun iletişim anlamında kapanmasına sebep olabilir. Bu arada dil konuşma anlamında daha fazla bilgiye sahip olmak için beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Hesabım Dil Konuşma Ses.
Orada hem terapistlere hem ailelere içerikler üretiyorum ve konuşma yolculuğunda yardımcı olmayı hedefliyorum. Yedinci yanlış inanış, anne her dediğini anlıyor zaten, konuşmaya ihtiyacı yok. Yanlış. Çocuğun her ihtiyacının anında karşılanması iletişim girişimini azaltır. Çocuğa fırsat yaratmak gerekiyor. Acıktığını çocuk söylemeden önüne yemek konması, anında üstünün giydirilmesi, bakılacak kitapların ailenin kendisinin seçmesi fırsat yaratmadığı anlamına gelir. Mutlaka fırsat yaratılmalı, seçenekler sunulmalı. İşte örnek veriyorum, patates mi yersin yoksa havuç mu? Gibi seçeneklerle çocuğun iletişim becerilerini güçlendirip kendi fikrinin oluşmasına katkı sağlamanız gerekiyor. Sekizinci yanlış inanışımız, iki yaşına geldi, henüz herhangi bir kelimesi yok, işaretlerle kendisini çok güzel anlatıyor. Bizler bir yaşındaki bir bebekte ortalama olarak on tane sözcük bekleriz. bir yaşlarının sonlarına, bir buçuk yaşına doğru artık jestlerin, mimiklerin, işaretlerin, ıh ıhların azalıp iki yaşına doğru da ikili birleşimlerin anne gel, baba su, su ver gibi kalıpların artmasını bekliyoruz. İşaret kullanımı destekleyici bir beceridir ama konuşmanın yerine maalesef geçmez. Dokuzuncu yanlış inanış, doktor bekleyin dedi, üç dört yaşına kadar bekleyeceğiz. Yanlış. Erken müdahale ne kadar erken olursa o kadar etkilidir. iki yaş çok kritik bir dönemdir. Siz bir çocuğa beş yaşındayken yüz bilgi verirsiniz, çocuk yetmişini alabilir ama iki yaşındaki bir çocuğa verdiğiniz yüz bilginin yüzünü alma kapasitesine sahiptir. Hayatı yeni yeni deneyimlediği için belirli alışkanlıkları yoktur. Sıfırdan bir çocuğu yontmak, gelişim basamaklarını patır patır tırmanmamıza destek sağlar. onuncu yanlış bilgimiz, kreşe verelim konuşur. Yanlış. Kreş sosyal becerileri destekler. Arkadaşlarıyla iç içe belirli etkinlikler yapılır, belirli görevler verilir ve çalışmaların, etkinliklerin belirli görevleri vardır. Sandalyede oturursun, kalktığın zaman sandalyeni düzeltirsin gibi. Fakat konuşma geriliği yaşayan kişinin bireysel müdahaleye ihtiyacı vardır. Hatta konuşma geriliği yaşayan çocuklar kreşe gönderildiğinde bir süreden sonra okula gitmek istemeyebilirler. Gece anneyle uyuma isteği görülebilir. Alt ıslatma vakaları yaşanabilir. Çocukların kendilerini ifade ettiğini görüp kendileri bunu gerçekleştiremediğinde kaygı artabilir. Ya tamamen içine kapanabilir ya da tam tersi daha hırçın bir karaktere sahip olabilir. on birinci yanlış inanış, kendi kendine bir gün açılacak. Yanlış. Evet, bazı çocuklar akranlarını yakalayabilirler. Fakat dil gecikmesi olan çocukların büyük kısmı destek almadan ilerleyemez. Bir diğer yanlış inanış, zaten kelimeleri söylüyor. Sadece cümle kuramıyor. Önemsiz. Yanlış. Cümle kuramama müdahale gerektirir.
Konuşma dediğimiz şey sadece sözcüklerden ortaya çıkmaz. Çeşitli yapıları bir araya getirerek zihnimizdeki düşünceyi karşımızdakine aktarmamız gerekir. Mesela baba okul gel dediğim zaman çok da anlaşılır olmuyor ama babam okuldan geldi dediğim zaman Türkçedeki ekleri de kullanarak zihnimizdeki düşünceyi tam olarak karşı tarafa aksedebiliyoruz. Bu sebeple terapi bireye özgüdür ve kişinin ihtiyaçlarına göre program oluşturularak terapi sürecine devam edilmesi gerekmektedir. Bir terapiste götürdüm, beğenmedim, biz de bekliyoruz. Yanlış. Bir uzmana uyum sağlayamaması tüm süreci beklemeyi gerektirmez. Terapötik bağ çok kıymetlidir. Bazen terapist ve çocuk arasında da o iletişim sağlanamayabilir. Böyle durumlarda terapist de yönlendirebilir. Hani şöyle söyler, hani üzgünüm maalesef o aramızdaki etkileşimi, o iletişimi yakalayamadık. O yüzden ben size örnek veriyorum, iki yaş çocuklarıyla çalışan farklı bir terapist önereceğim. Ondan destek alırsanız süreç çok daha güzel ve çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebilir denir ve ailede araştırmalarını yaparak farklı bir uzmanla da görüşebilir. Zaman, erken müdahale çok kıymetli. O yüzden zaman kaybedilmemelidir. Umarım sizlere katkı sunabilmişimdir. Etrafınızdan duyduğunuz veya bildiğiniz bilgilerin doğruluğunu test etmek istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlar üzerinden bilgilerimi aktarmaya devam edeceğim. Aynı zamanda Instagram hesabımı da takip ederek daha fazla içeriğe ulaşabilirsiniz. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.